Merhaba hanımlar, Mine'nin Boncuk İşleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere açık elma yeşili yazmaya beyaz kum boncuklarla tek sıradan oluşan oldukça zarif bir model göstereceğim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Dilerseniz hemen modelimin yapım aşamasına geçelim. İlk olarak hemen ipimi sabitliyorum. Bir adet zürafamı oluşturuyorum. Zürafamın içine tekrardan geri dönüyorum. Buraya hemen bir adet kirpiğimi oluşturuyorum. Kirpiğimin içine ipimi sabitleyip tekrardan şöyle zürafama geri dönüyorum. Yine aynı zürafamın içine şöyle kirpiğimi yapıyorum. Tekrardan kirpiğime ipimi sabitleyip hemen şöyle zürafama geri dönüyorum. Şöyle iki adet sinek kanadını oluşturuyorum. Şimdi devam ediyorum. Zürafalarımı oluşturuyorum. 4 adet zürafamı yapıyorum. 5. zürafama geri dönüyorum. Buraya yine aynı şekilde kirpiğimi yapıyorum. Tekrardan kirpiğime geri dönüyorum. Şimdi bu kısma bir adet boncuk alacağım. Şöyle bir adet boncuğumu aldım. Yapmış olduğum sinek kanadımın içine elimizle ayarlayarak ipimi sabitledim. Boncuğumu sol tarafa alıyorum. Tekrardan boncuğumun sağ tarafına şöyle Bir tık ipimi yukarı kaldırarak buraya minik bir yuva yapıyorum. Şu şekilde. Hemen içine ipimi sabitliyorum. Şöyle ipimi sabitledim. Şimdi hemen şöyle kirpiğimi oluşturdum. Kirpiğimin içine ipimi sabitliyorum. İpimi sabitledikten sonra bir adet boncuk alacağım. Boncuğumu aldım. Hemen zürafama iniyorum. Yine kirpiğimi oluşturuyorum. İçine ipimi sabitliyorum. Yine bir adet boncuk alacağım. Tekrardan bir adet boncuğumu aldım. Hemen boncuğumu takıyorum ve yapmış olduğum zürafama iniyorum. Yine aynı şekilde hanımlar bir adet kirpiğimi yapıyorum. Kirpiğimin içine ipimi sabitliyorum. Yine bir adet boncuğumu alacağım. Ve yapmış olduğum zürafama iniyorum. Bu şekilde hanımlar 5 adet şöyle sinek kanadı oluşturuyorum. 3 tane yaptım. 2 tane daha yapmam gerekiyor. Şöyle 5 adet boncuklu sinek kanatlarımı oluşturdum hanımlar. Hemen zürafama geri iniyorum. Bir adet kirpiğimi oluşturuyorum. Kirpiğimin içine ipimi sabitliyorum. Ve hemen şöyle zürafama geri dönüyorum. Evet hanımlar, modelim bu şekilde. Ara kısmı şöyle zürafalar oluşturabiliyorsunuz. 8 tane, 9 tane artık ne kadar yaparsanız ve tekrardan aynı motifi geri yapıyoruz. Şimdi modelimin sizlere ilerletilmiş halini de göstereceğim.
Evet hanımlar, bu da modelimin ilerletilmiş hali. Gerçekten oldukça zarif, güzel bir model. Bu aralar çokça moda olan bir model hanımlar. Çokça da sipariş alan bir model. Ben çok severek, beğenerek yaptım. Umarım sizler de severek, beğenerek denersiniz diyorum. Bugünkü modelim de bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. İnşallah bir sonraki videolarımda görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.